Biliyorsunuz arkadaşlar, yeni doğanın değerlendirmesi ve genel bilgileriyle girdikten sonra aslında tanım olarak bilmek lazım. Yeni doğan hayatın ilk 28 günü, yani ilk bir ayı, ilk 4 haftasını içeren bir dönem. İlk haftası 0-7 güne biz erken neonatal dönem diyoruz. 7-28 gün arasında da geç neonatal dönem diyoruz. Bunların da sorunları çünkü farklı olabiliyor. Ama bizim için daha da önemli, yani bir neonatolog için daha da önemli aslında bebeğin fetal hayatta yaşaması, yaşadığı sorunlarla doğması önemli. Yani sonuçta bir gebelik hayatı geçiriyor, anneden etkilenebiliyor vesaire. Dolayısıyla aslında bizim için perinatal dönem çok çok daha önemli. O da postkonsepsiyonel 28. gebelik haftasından ta yeni doğanın ilk erken neonatal döneme kadar olan dönem. O yüzden arkadaşlar perinatal ve neonatal mortaliteye baktığımızda bir fetus neden ölür diye bu soru gelecek. Son Nelson'da çünkü değişti arkadaşlar. Elma dilimleriyle gösteriliyordu bu ölümler. Değişti. Bir fetus anne karnında ölüyorsa bunun en sık nedeni plasental yetmezliktir. Bak, bebeğin prematür olması bilmem ne olması falan değil. Fetal ölümün en sık nedeni bebeğin beslenememesidir arkadaşlar. Yani plasental yetmezlik diyebileceksin. Yani bebek doğdu, preterm doğdu. Preterm bir bebek doğup ölürse bunun en sık nedeni evet ağır immatüritedir. Yani organların gelişmemesidir. Hangi organın gelişmemesi diye sorarsan daha çok akciğerlerin gelişmemesi. Yani parantez içinde siz oraya RDS yazabilirsiniz. Ama bir bebek termine ulaşmış 40 hafta doğup ölüyor. Bakın, termine ulaşmış bir canlı kolay kolay ölmez. Ölüyorsa bunun en sık nedeni hayatla bağdaşmayan ağır konjenital anomalilerdir. Evet, ilkel refleksler çok önemli yeni doğanlarda arkadaşlar. Moro refleksi zamanında sorulmuştu biliyorsunuz. Antenatal dönemde başlıyor bunların çoğu zaten. Başlamayan bir tane var, paraşüt, onu da söyleyeceğim. Moro refleksi ne zaman kaybolur çok önemli. Çünkü bir bebek doğduğunda siz onu ilk 6 ay aylık takibe çağırıyorsunuz arkadaşlar. Dolayısıyla 6. aydan sonra mor refleksinin kesinlikle kaybolması lazım. Buradaki önemli olan şey şu. 10 aylık bir çocuk sana hala moro refleksi yapıyorsa muayenende kesin bir nörolojik sekel düşüneceksin. O yüzden bu ilkel reflekslerin de kaybolması gerekiyor, önemli. Ama daha da önemlisi soru nereden gelecek? Bu tablodan gelecek arkadaşlar. Lütfen şurada emme ile paraşütün arasında bir çizgi çekiyoruz hızlıca. Çizgiyi çekiyoruz. Aslında o çizginin üstüne baktığınızda burada ortalama 5-6 tane ilkel refleks var. Ama aslında hepsi anne karnında başlıyor. Yani bebek doğduktan sonra başlayan bir şey yok. Daha anne karnında fetal hayatta başlıyor. Bir tanesi hariç. O zaman soru 1. Aşağıdaki yeni doğan reflekslerinden hangisi postnatal dönemde başlamaktadır? Cevap paraşüt refleksi arkadaşlar. Ancak 7. 8. aydan sonra başlıyor. Burada tabii ki eve gittiğinizde şöyle okumayacaksınız. Moro 28, 32'de başlıyor, 6'da kayboluyor. Palmar 28'de başlıyor, 2'de kayboluyor. Soru gitti.
Öyle okunmaz. Buradan ne sorabilir? Birinci soruyu söyledim. Paraşüt postnatal dönemde başlıyordu. Diğerleri antenatal dönemde başlıyor. 2. Aşağıdaki yeni doğan reflekslerinden hangisi en erken başlamaktadır? Bak 28 haftayla palmar yakalama. Hatta sana yakalama diye soracak. Çünkü plantar yakalama da 28. Dolayısıyla yakalama refleksi en erken başlayan refleks. Parantez aç arkadaşlar, Rudolf Pediatri'ye göre en erken başlayan refleksimiz ışık refleksi olarak da geçebiliyor. O yüzden bir soruda hem ışık hem yakalama diyorsa tabii ki sana ışığı sormaya çalışıyordur. Işığı şıklara koymuş ise. Ama Nelson'da prototipte kesinlikle yakalama refleksi olacaktır. Burada gelecek üçüncü soru arkadaşlar. Aşağıdaki yeni doğan reflekslerinden hangisi en erken kaybolur arkadaşlar? En erken kaybolur. Hangisi sizce? Evet, yine yakalama değil mi arkadaşlar? Aslında arama da 1-3 ay diye geçer ama yakalama refleksi daha erken kayboluyor, unutma. Burada yine diğer bir soru ise arkadaşlar, aşağıdaki yeni doğan reflekslerinden hangisi ömür boyu devam eder? Olası soru sanki bu olarak gelecek ve cevap paraşüt refleksi. Yani bir Boğaz Köprüsü'nden atladığınızda dimdik çivileme atlayamazsınız. Mutlaka elinizi kolunuzu açarsınız havada. O da bir paraşüt refleksinin sürekli ömür boyu devam etmesinden dolayı olacaktır. Sorular bu şekilde gelecek ama arkadaşlar burada bir tane daha var. Yine nörogelişimsel basamaklarda anlatacağım ama aşağıdaki yeni doğan ilkel reflekslerinden hangisi en son kaybolur? Bakın paraşüt kaybolmaz zaten. Ama en son kaybolur derse ayak kontrolüdür. Çünkü bir insanoğlunda sefokaudal bir gelişim vardır. Nörolojik olarak, miyelinizasyon olarak. Yani en önce ben başımı tutarım, sonra belimi tutarım, en son ayaklarımı tutar yürürüm. Dolayısıyla plantar refleksin kaybolması demek artık ayağı kontrol altına almış ve 1-2 ay içinde de yürümeye başlayacak bir bebeği temsil eder. O yüzden en son kaybolan yeni doğan refleksi nedir? Plantar yakalamadır. Aman dikkat. Fontaneller de önemli tabii ki yeni doğan muayenesinde. Biliyorsunuz iki tane fontanelimiz var. Bir tanesi ön fontanel, bir tanesi arka fontanel. Arkadaşlar ön fontanel gerçekten en büyük olan fontanelimiz. Aslında anatomiden hatırlayın, bir sürü sütür birleşme yeri var. Ama bir canlı, normal olan bir insanoğlu iki fontaneli açık doğar. Eğer üç fontaneli açık doğuyorsan sen ya trizomisindir ya da çok ağır preterm bebeksindir. O yüzden iki tane fontaneli açık doğmak zorundasın. Birisi ön fontanel 1-3 santim çapında arkadaşlar, 3-18 ay aralığında ortalama birinci yaşta kapanan bir fontanel iken daha da önemli olan bir fontanel arka fontaneldir. Çünkü neden? Ortalama 1,5-2 ay içinde kapanması lazım. 1 santimden büyük olmaması lazım. Yani şunu demek istiyorum. Sana 5 aylık bir bebek getiriyor ve 1,5-2 santim arka fontanelini ölçüyorsan en sık 3300'de 1 görülen hipotiroidiyi unutmayacaksın. Birazdan söyleyeceğim fontanelleri geç veya erken kapatan durumlar. O yüzden arka fontanelin sanki akut dönemde, erken dönemde muayenesi daha önem arz ediyor gibi gözüküyor ama tabii ki ikisine de bakmak gerekiyor.
Şimdi fontanelin erken ve geç kapandığı durumlar var arkadaşlar. Şimdi geç kapandığı durumlar belki 50 tane 60 tane neden var Nelson'da. O yüzden sen baktığında erken ve geç kapanan nedenlere erken kapanan durumların çok az olduğunu görüyorsun. Dolayısıyla sen bu tablo sorusunu yapabilmek için burayı ezberlemen lazım. Yoksa geç kapatan neden milyon tane var. Onun da formülünü söyleyeceğim ama eğer akılcı bir çalışma yapacaksanız bu şekilde yapmanız lazım. Aslında biliyorsunuz siz kraniosinostitoz, sütürler erken kapanmış. Tabii ki fontanel erken kapanma durumları arasında yerini alacaktır. Hipertiroidi ne dedim size? Hipotiroidi fontanelleri açık tutuyordu. Hipertiroidi ise kemik maturasyonu hızlandırdığı için fontanelleri erken kapatacak. Bunu da aklında tutarsın. D vitamini nasıldı? Kemik maturasyonunda önemli bir vitamindi. Azlığı fontaneli geç kapatacaktı. Ama çok vitamin verirsen, D vitamini verirsen de erken kapanan durumlar arasında yerini alacaktı. Ama burada daha da önemlisi Wormian kemikleri. Wormian kemikleri nedir? Yaz abi. Hipotiroidde görülür. Bak. Hipotiroidde görülür. Hocam hipotiroidde hani geniş fontanel oluyordu? Evet, geniş fontanel oluyor ama işte trik istisna olduğu için 3 yıldız almış. Wormian kemikleri şu. Fontanelden, fontanelin kenarlarından orta hatta doğru çıkan kemiksi kurtçuk kemikler. Ya fontanel düşün, boşluk. O kemik orta hatta doğru kemikler çıkıntı oluyor. Dolayısıyla sen muayene ettiğinde relatif kapanmış hissiyatı veriyorsun. Aslında fontanelin tabanı geniş ama o kurtçuk kemiklerden dolayı kapanmış hissiyatı verdiği için burada erken kapanan durumlar arasında hipotiroidde görülür Wormian kemikleri ama fontaneli erken kapatan durumlar arasında yerini alır. Çok net istisna bir soru. Yan dalda sorgulandı, TUS'ta bekleyin. Onun haricinde baksanız arkadaşlar normalden büyük geç kapandığı durumlar milyon tane var. Biz buraya yazmışız belki 15-20 tane ama kitapta 50 tane 60 tane var. Yine de bunu da ezberlemek istiyorum derseniz aslında baş harflerinden bakın. Rahip diye ben sıraladım. Hatta şu trizomiyi de koyarsan Down'lu rahiplerin fontanelleri büyük olur diye aklında tutarsan bir cümleyle inan Yudus'ta bile şu cümle son değil ondan önceki sınavda soru yaptırmıştır. O yüzden de o şekilde yapın ama sen dediğim gibi erken kapatan durumları bilmen yeterli olacaktır. Buradaki iki istisnayı yazalım. Yudus'ta sorgulandığı için önemli arkadaşlar. Şimdi normalde fontanel büyükse makrosefali mi olur, mikrosefali mi? Fontanel büyükse makrosefali olur. İşte bunun iki tane istisnası vardır hayatta. Hem fontanelin büyük olacak hem mikrosefalik olacaksın. Bir Down sendromu, iki Apert sendromu arkadaşlar, unutmayın. Normalde fontanel büyük olunca kafa da büyük olur. Makrosefali eğilimindedir. Ama hem fontanel büyük olacak hem de kafa küçük olacak, mikrosefali olacak. Sen ya trizomisindir ya da Apert sendromusundur. Unutma.
Mikrosefalinin en sık nedeni torç enfeksiyonları. İntrauterin konjenital enfeksiyonlar arkadaşlar IUGR yani intrauterin büyüme gelişme geriliği ve mikrosefalinin en sık nedenidir, unutmayalım. Yine infantlarda makrosefalinin en sık nedeni atıyorum kanamaya bağlı, başka bir şeye bağlı veya işte hücre migrasyon bozukluklarına bağlı bir akuaduktusta bir stenoz var vesaire. Ona bağlı sekonder gelişen hidrosefali çocukluk çağında en sık makrosefali olacaktır infant dönemde. Ama çocuklarda yani 10 yaşında, 15 yaşında hala sen makrosefali görüyorsan bunun en sık nedeni aslında ailesel olacaktır. Tabii ki makrosefali ve mikrosefali yapan nedenler de var ama burada daha da önemli olan arkadaşlar lütfen oraya yazın. Hem makrosefali hem mikrosefali yapan intrauterin enfeksiyon ajanını bileceksiniz. Toksoplazma. Toksoplazma erken dönemde evet mikrosefali yaparken geç dönemde makrosefali yapacaktır ve diğer torç grubu enfeksiyonlardan önemli farklıdır. Yani onun haricinde bunları tek tek ezberlemek zor ama kafanda şöyle tutabilirsin. Aslında beyni etkileyen her şey mikrosefali yapar. Hipoksik iskemik ensefalopatiler, işte lizensefali gibi hücre migrasyon bozuklukları nörolojide konuşacağız. Annede fenilketonuri, annenin radyasyon maruziyeti gibi durumların hepsi beyni etkilediği için mikrosefali yapacaktır. Diğer nedenler de tabii ki kemik maturasyon bozukluğundan tut da fontanelin geç kapanma nedenleri arasında makrosefali olarak sonuçlanabilir.